Bu bölümde sizlere İngilizce'deki tense'lere toplu bir bakış yapmaya çalışacağım. İngilizce'deki zamanlar yani tense'ler tek tek çalışılabileceği gibi zaten çalışılmalı da bir de bunları toplu halde görüp birbirlerine nasıl geçiyor tense'ler, hangi tense'den hangi tense'e hangi şartla geçiyoruz bunu göstermeye çalışacağım. Öncelikle tense'ler üç ana grupta toplanırlar. Birinci grup present tense'lerdir. Dört tanedir. Simple present, I work, he works gibi. Geniş zaman. Present continuous, şimdiki zaman, I am working, you are working, he is working gibi. Present perfect, I have worked, he has worked gibi. Present perfect continuous, I've been working, he has been working gibi. Dikkat ederseniz dört tense'in de isminin içinde present kelimesi geçmektedir. Present, şimdiki, şu anki, şu ana ait demektir. Dolayısıyla bu tense'leri çalışırken özellikle present perfect ve present perfect continuous için söylüyorum. Tense'in geçmişle değil, şimdiyle, present'la ilgili olduğunu adındaki bu kelimeden anlayabilirsiniz. İkinci grup tense'ler past tense'lerdir. Bunların da e, içinde, isminin içinde past kelimesi geçer. Bunlar da dört tanedir. Past ne demek? Geçmiş demek. Bu tense'ler de geçmişi anlatırlar. Şimdi ile bugünle bir ilişkileri yoktur. Simple past, dili geçmiş zaman, I worked. Past continuous, geçmişin hikayesi, I was working, he was working. Past perfect, I had worked. Past perfect continuous, I had been working. Üçüncü grup tense'ler future tense'ler, gelecek zaman tense'leri, gelecek zaman e, zamanı anlatan e, tense'ler. Will future var, I will work. Going to future var, I am going to work. Future continuous var, I will be working. Future perfect var, I will have worked. Ve future perfect continuous var, I will have been working. Mesela İstanbul'da oturuyorum demek istersek İngilizce'de bu geniş zamana eşit gelir. Çünkü her zaman İstanbul'da oturuyorum demektir ve I live in Istanbul diye geniş zamanda yazmamız lazım. Peki yine İstanbul'da oturuyorum diyeceğim ama e, bu sefer geçici süreyle ya da bu sıralar İstanbul'da oturuyorum. Aslında her zaman İstanbul'da oturmuyorum demek istersek ne olur? Şimdiki zaman yaparız. I am living in Istanbul deriz.
Peki, yine İstanbul'da oturuyorum diyeceğim ama cümlemin içine yirmi yıldır diye bir süre koymak istiyorum. İşte bu zaman e, for twenty years ifadesini koyduğumuzda cümleye artık İngilizce'de I live veya I am living'i kullanamıyoruz. For twenty years ifadesi yüzünden bu e, tense'i present perfect continuous'a çevirmek zorundayız ve I have been living in Istanbul for twenty years demeliyiz. Peki e, bin dokuz yüz doksan beşten beri İstanbul'da oturuyorum dersek ne olur? Den beri ifadesi yüzünden, yani since ifadesi yüzünden yine present perfect continuous'u tercih etmemiz gerekiyor. I've been living in Istanbul since nineteen ninety-five dememiz lazım. yirmi yıl İstanbul'da oturdum dersek ne olacak? Yukarıda yirmi yıldır İstanbul'da oturuyorum. Oturuyorum'a dikkat edin. Şu anda da oturuyorum demektir. Onun için present perfect continuous'tu. Ee, İstanbul'da oturdum diyeceğiz ve yirmi yıl diyeceğiz. Burada başka bir ayrıntı da şu. Birinde yirmi yıl, birinde yirmi yıldır. O dır ifadesi bile çok önemlidir. E, olayın şu anda süre geldiğini anlatır. E, dirdir ifadesini koymazsak, yirmi yıl dersek bunun bitmiş bir ifade olduğunu da anlayabiliriz. yirmi yıl İstanbul'da oturdum dediğimize göre artık oturmuyorum demektir. Ve bu iş geçmişte yirmi yıl boyunca olmuş demektir. Şu anda oturmadığıma göre bu cümleyi simple past'la yapmak durumundayız. I lived in Istanbul for twenty years. bin dokuz yüz doksan beşte İstanbul'da oturuyordum dersek ne olur? Bu sefer yordum e, eki yüzünden past continuous'u tercih etmek durumundayız. I was living in Istanbul in nineteen ninety-five demeliyiz. Yine İstanbul'da oturuyordum diyeceğiz ama cümlenin içine sen doğduğunda ben yirmi yıldır diye bir ifade daha yerleştirmek istiyoruz. Bir kere sen doğduğunda geçmiş zamandır. yirmi yıl geçmiş zamanda yirmi yıldır. Şu anla ilgisi yoktur. O zaman present bir tense kullanamayız. İstanbul'da oturuyordum zaten geçmiş zamandır. Ama yukarıda da oturuyordum dedik, I was living dedik. Burada da oturuyordum dedik ama cümlede hem yirmi yıldır diye bir süre var hem de sen doğduğunda diye bir geçmiş zaman var. Bu iki ifade yüzünden e, cümlenin past perfect continuous'ta yapılması lazım. Ve gördüğünüz gibi I had been living in Istanbul for twenty years when you were born dememiz lazım.
Be fiilinde durum nedir? Be fiilini nasıl çekiyoruz? Geniş zamanda am is are, past'ta was were, past participle'da been diye çekiyoruz. Şu anda İstanbul'dayım dersek I am in Istanbul now deriz. Geniş zaman. yirmi yıldır İstanbul'dayım dersek yine İstanbul'dayım diyoruz ama yirmi yıldır ekledik. Yine yirmi yıldır yüzünden e, tense'i e, present perfect'e çevirmeliyiz ve I've been in Istanbul for twenty years demeliyiz. Geçen sene İstanbul'daydım dersek, geçen sene bizi past tense'e götürür. Dolayısıyla fiili I was in Istanbul last year yapmalıyız. Onunla tanıştığımda yirmi yıldır İstanbul'daydım dersek, İstanbul'daydım yine geçmiş zamandır ama işin içine yirmi yıldır diye bir süre girdi. Onunla tanıştığımda diye bir past tense girdi. Bunlar girdiği için de artık I was in Istanbul diyemiyoruz. Onun bir geçmişi olan I had been in Istanbul for twenty years when I met her demeliyiz. Gelelim İngilizce'deki zaman bağlaçlarına. Time conjunctions denen ve en önemlileri when, while, after, before, as soon as olan zaman bağlaçlarında durum nedir? Tense uyumları nasıl yapılır? Mesela when I get home diye bir yan cümleyle başlayalım. Ben eve gittiğim zaman, ben eve vardığım zaman. I get simple present tense olduğuna göre demek ki yan cümlemiz present bir gruptandır. Öyleyse alternatiflere bakalım. When I get home dedikten sonra ana cümleyi yine simple present tense yapabiliriz. Ne demiş oluruz? When I get home, ben eve vardığımda, gittiğimde I have dinner, yemek yerim and then go to bed, sonra da yatarım. Bu her zaman böyle olur anlamındaysa cümlenin iki tarafında simple present tense yapabiliriz. Eğer eve gittiğimde gelecekte şunu yapacağım anlamında işi gelecek zamana taşırsak ana cümleyi future tense'de yapmamız lazım. When I get home, eve vardığımda I will sleep for a while, bir süre uyuyacağım. Eğer bir kararlılığı gene gelecekte vurgulamak istiyorsak will yerine be going to'yu kullanabiliriz. When I get home, I'm going to sleep for two hours. Eve vardığımda, eve gittiğimde iki saat uyuyacağım.
Ben eve vardığımda gelecekte o sırada eşim uyuyor olacak diyeceksek o zaman iş future continuous tense'e döner. When I get home, my wife will be sleeping. Eve vardığımda eşim hem uyuyor olacak hem de iki saattir uyuyor olacak diye işin içine bir de for two hours gibi süre koyarsak o zaman e, tense'i future perfect continuous yapmamız lazım. When I get home, my wife will have been sleeping for two hours. When I get home, our guests will have arrived. Eğer ben eve vardığımda misafirlerimiz gelmiş olacak diyeceksek o zaman ana cümleyi future perfect'te will have arrived olarak yapmamız lazım. Peki yan cümle, when'li cümle yani past tense olursa durum ne olur? Mesela when my father came home, babam eve geldiğinde geçmişte, we watched T V dersem biz televizyon seyrettik. Buradaki anlam nedir? Önce babam eve geldi. Eve geldiği zaman biz televizyon seyrettik anlamına gelir. Eğer babam eve geldiğinde biz o sırada televizyon seyrediyorduk diyeceksek o zaman ana cümleyi past continuous yapmamız lazım. When my father came home, we were watching T V. Her iki olay da aynı sırada olursa bu sefer iki tarafı da past continuous yapmalıyız ve past continuous'a yakışan while bağlacını kullanmalıyız. While my father was coming home, babam eve gelirken o sırada we were watching T V, biz televizyon seyrediyorduk demiş oluruz. Eğer babam eve geldiğinde biz yemeğe, yemeği henüz yemiştik diyeceksek olay just kelimesi yüzünden present perfect olmaz. Çünkü e, referans aldığımız yer came home past tense'tir. Dolayısıyla past'a göre çektiğimizde past perfect yapmalıyız. Babam eve geldiğinde biz yeni yemek yemiştik e, anlamında. When my father came home, babam eve geldiğinde Biz bir saatlik televizyon, bir saattir televizyon izliyorduk dersek. İkinci cümleye dikkat edin. We were watching T V, televizyon izliyorduktu. Bunun da Türkçesi televizyon izliyorduk ama e, fark ne? For one hour ifadesinin, yani bir sürenin e, oraya eklenmesidir. Dolayısıyla bu yüzden we were watching T V diyemiyoruz. We had been watching T V diye past perfect continuous yapmalıyız. Mesela başka bir cümleye geçelim. Diyeceğiz ki babam hayatı boyunca çok çalıştı. Nasıl deriz bunu? İki türlü deriz. Bir, babam hayatta değilse, ölmüşse bunu past tense'te yaparız. My father worked hard all his life. Babam hayatta ise my father has worked hard all his life diye present perfect yaparız. Başka bir cümleyle alalım. Meksika'ya gitti diyeceğiz. Eğer gitti ve döndü ama zamanı belli ise geçen ay gibi, o zaman past tense kullanırız. He went to Mexico last month deriz. Gitti ve döndü ama zamanı belli değilse o zaman he has been to Mexico deriz ve present perfect kullanırız. Hala orada ya da oraya gitmek üzere yolda anlamında Meksika'ya gitti diyeceksek o zaman been fiilini gone fiiliyle değiştiririz. He has gone to Mexico demeliyiz. Başka bir e, soruyla devam edelim. Mesela karşımızdakine Gladyatör filmini seyrettin mi diye bir soru sormak istiyoruz. Eğer bu soruyu benim bu soruyu sorduğum ana kadar, yani hayatında bugüne kadar bu filmi seyretmişliğin var mı anlamında soruyorsak o zaman present perfect kullanmalıyız. Have you watched Gladiator? Hayatında bugüne kadar anlamında. Ama eğer kastımız dün gece televizyonda oynayan filmi kastederek soruyorsak bu soruyu, o zaman simple past kullanmalıyız çünkü kastımız değişti. O zaman da did you watch Gladiator diye sormalıyız. Present perfect ile present perfect continuous arasında e, ne gibi fark olabilir? Bakalım. Present perfect continuous işin devam ettiğini ve bitmediğini anlatır. I've been reading your book, kitabını okuyorum ve hala okuyorum, daha bitirmedim anlamına gelir. Aynı cümleyi present perfect ile yaparsanız I have read your book derseniz kitabını okudum, yani bitti demektir. İkisinin arasında, iki tense arasında böyle bir ayrım vardır.
Başka bir ayrım da bu iki tense arasında non-progressive verbs dediğimiz, yani ing almayan fiiller söz konusu olduğunda biz present perfect continuous'la yazmak istesek dahi o fiil ing almadığı için mecburen o cümleyi present perfect'te yazmak zorundayız. Mesela know fiili gibi. Know hem bilmek hem tanımak demektir. Dolayısıyla birisine ben seni tanıyorum desem I know you derim. Peki ben seni uzun süredir tanıyorum dersem perfect tense'e dönmeliyim. Aslında I've been knowing you demek istiyorum. Fakat know fiili ing almadığı için mecburen bu cümleyi present perfect'le söylüyorum. I have known you for a long time. Ben seni uzun zamandır tanıyorum. Dolayısıyla I've been knowing you diyemiyoruz. Will ve be going to arasındaki farka bakalım. İki örnek verelim. The lift is going to break down. The lift will break down. Her ikisinde Türkçesi asansör bozulacak demek. Fakat ne gibi aralarında ne gibi bir nüans var bakalım. Birinci cümleden asansörün bozulma sinyalleri verdiği ve yakında bozulmasının kuvvetle muhtemel olduğu sonucuna varılabilir. Going to dediği için. İkinci cümleden ise bozulma işinin belli nedenlerden dolayı, mesela asansöre sürekli aşırı yükleme yapılması gibi, gelecekte bir gün olacağı anlamı çıkmaktadır. Future Continuous'la will'in e, ayrımlarına bakalım. Will, geleceği anlatırken bir istek ifade eder. Halbuki Future Continuous böyle bir istek içermeden geleceği anlatır. Örneklerimize bakalım. I'll write to Bruce and tell him about my new car. Bruce'a yazacağım ve yeni arabamı ona bildireceğim demiş. Burada will kullanmış. Burada konuşmacı geleceğe yönelik kendi isteğini ortaya koyuyor. Bunu, bunu, bunu yapacağım diyor. I'll be writing to Bruce dediğimiz zaman, yani future continuous kullandığımızda konuşmacı bir istek ifade et, etmemektedir. Yazılacak mektup büyük bir olasılıkla yapılması gereken bir iştir zaten. Oliver won't, cast, won't cut the grass. Oliver çimleri kesmeyecek. Bu cümleden ne anlıyoruz? Oliver'ın çimleri kesmek istemediği ya da kesmeyi reddettiği bir anlam çıkara, çıkarabiliriz. Halbuki cümle Oliver won't be cutting the grass future continuous olsa bu cümleden yalnızca böyle bir işin yapılmayacağını anlatır ve Oliver'ın duygularıyla ilgili bir bilgi vermez. Oliver hasta olabilir, burada olmayabilir ya da başka bir şeyle uğraşıyor olabilir. Bu yüzden e, çimleri kesmeyeceğini söylemiş oluruz.
Gelin şimdi tense'leri karışık olarak e, parçalar üstünde bulmaya çalışalım. Bunun gibi bir parça karşınıza geldiğinde önce, e, başlamadan önce ipuçlarına bakmanız lazım. Bakın, burada bir just var, ipucu. Devam ediyorum. Şurada two weeks ago var, ikinci ipucu. Devam ediyorum. Since then var, üçüncü ipucu. Devam ettim. In the future diye, gelecekte diye bir ipucu ve if clause var. Bu da son ipucumuz. Birinci cümlede beni past tense'e götürecek bir ifade olmadığı için ve just olduğu için burayı present perfect yapmam e, gerekir. The government has just taken gibi. Sonra devam ediyorum. Ee, şu two weeks ago yüzünden ikinci cümlenin past tense olacağı bellidir. O yüzden public outcry tekil olduğu için burayı there was yapmam lazım. When ile buradaki e, past tense time conjunction olduğu için uyum gerekiyor. Bu da past tense olması lazım. Buranın da announced olması lazım. Bu cümleyi böylece bitirdik. Buraya geldiğimizde since then ifadesi var. Since then bizi present perfect'e götürür. Several protest demonstrations çoğul olduğuna göre burayı there have been yapmalıyız. Be fiilini çekiyoruz çünkü. Daha sonra in the future ifadesi yüzünden I think they will increase diye future tense yaparız. Zaten buna if clause bağlamında da baksak bu if clause'un birinci type'ıdır. Birinci type'da ne yapıyorduk? If tarafına simple present tense yapıyorduk. Doesn't improve. Diğer tarafı çoğunlukla will ile yapıyorduk. Buradan da gitsek buluruz. In the future'dan gitsek de buluruz. Bunun doğru cevap şekli, anahtarlı şekli de şöyledir. Başka bir örneğe bakalım. İpuçlarımıza bakalım. Şurada bir always kelimesi var, her zaman anlamında. Hemen ilk aklımıza ne geliyor? Simple present tense mi acaba diye geliyor. Ama cümleyi dikkatli okuduğumuzda şurada bir since görüyoruz. Den beri anlamında. Ve since'ten sonra da bir cümle görüyoruz. Since, den beri anlamında beni present perfect'e götüreceğinden burayı I have always been afraid yapmam lazım. Peki since'ten sonra ne olur? Since'ten sonra cümle varsa da o genellikle simple past tense'te yapılır. O zaman burayı since I was a child demem lazım. Çocukluğumdan beri.
İkinci cümlede bir when bağlacı var. When'den sonraki bölüm present gruptan da olabilir, past gruptan da olabilir. Bakacağız. Hemen devam ediyorum okumaya. Has been hit görüyorum burada. Has been hit present perfect'tir. Yani present gruptur. Dolayısıyla buradan yola çıkarak burayı present grup yapmam lazım. When I hear diye simple present tense yaparım. Burada bir immediately, derhal, hemen kelimesi var. When, burası present grupsa when yüzünden burasının da present grup olması lazım. En yakışanı da simple present tense'tir. Anlama göre bakıyorum. Ne diyor burada? Bir yerin vurulduğunu, yani e, deprem tarafından vurulduğunu duyduğum zaman ben diyor derhal kendimi oradaki insanların yerine koyarım diyor. Bunu hep yaparım olduğu için burası da I immediately put diye simple present tense olması lazım. Ve sonra diyor and then ne düşüneceğimi bilmem diyor. Bunu da her zaman yaptığını anlıyoruz e, konunun gelişinden. Burası da simple present tense. I don't know olması lazım. Bakalım anahtar olarak da görelim. Son bir örneğimiz daha var. Burada ilk başta still kelimesi göze çarpıyor. Hala anlamında. Her ne kadar burada işini kaybetti past tense'te olsa da cümlenin anlamına baktığınızda işini kaybettiği günü hala hatırlıyor anlamında bir cümle var. O zaman burası simple present tense'tir. Çünkü hala şu anda hatırlıyordur. O yüzden Jack still remembers dememiz lazım. Devam ediyoruz. Şurada bir when bağlacını görüyorum. Ee, devamında şurada bir was görüyorum. Yine bir when bağlacı görüyorum. Şurada bir was daha görüyorum. Geçmiş zaman devam ediyor. Ee, ve şurada bir wanted görüyorum. Şimdi bunların hepsi bana olayın buradan itibaren aslında geçmiş zamanda olduğunu anlatıyor. O zaman şuraya bakalım. Ee, kendisine sekreteri tarafından imzalanmak üzere bir kağıt verildiği zaman diyeceğiz. Geçmiş yapacağıma göre burayı when he was given yapıyorum. When bağlacının özelliği neydi? Past tense ise past gruptansa buranın da past gruptan olması gerekiyordu. Yeni bir proje üstünde çalıştı mı? Çalışıyor muydu o sırada? Çalışıyordu daha mantıklı olduğundan burasını past continuous he was working yapmamız lazım. Devam edelim. Without reading it, onu okumadan çabucak imzaladı. Gene geçmişten devam ediyoruz. Signed. Çok geçti. Past. When var. Tense uyumu lazım. Past yapıyoruz. Anladığı zaman. When he realized.
Neyi anladığı zaman? Kağıdı imzalamanın büyük bir hata olduğunu. Past tense var yine burada. Maalesef, unfortunately, bu bir sözleşmeydi. It was a contract with a rival company. Ee, rakip bir şirketin sözleşmesi. Daha sonra later, Jack anladı ki, yine geçmiş, found out. Neyi anladı? Sekreterinin kend-, sekreterine çok para verildiğini, kendisini aldatması için, deceive. O zaman burası anlamasından daha önce olduğuna göre burası past perfect demektir. Had been given demem gerekiyor. Bakalım anahtarımıza.